Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Odette oynayacağım. Geçen günkü o Zilong videosundaki neşemin aynısına birebir şahit olacaksınız. Çünkü dört beş el o günde yenilmiştim ve yani ondan sonra tepem atmıştı, gidip Zilong kitlemiştim. Bugün de dört beş el yenildikten sonra tepem attı ve gittim Odette kitledim. Ne oluyorsa olsun dünya umurumda değil kafasındayım şu anda. Ama yine de Franco'nun varlığına bir dikkat etmekte fayda var. Ne oldu, çekeceğim mi? Aynen. Aynen, sonra çekersin belki kardeşim. Bugün Odette oynayacağız. Şöyle bir dizilim var. Global birden aldım geldim. Alev atışı attı. Vay arkadaş, adam bana alev atışı attı. Yakma attı bana. Neyse, canımızı doldururuz. Böyle bir dizilimim var. Global bir iki üçten aldım. Bildikleri vardır herhalde reislerin diye düşünüyorum. Şöyle şunların son vuruşları bizim için kıymetli. Julian'ı da almışız bu arada, iyi olmuş. Yalnız dört level olana kadar birazcık sıkıntılardayız. Bu da bir gerçek. Şimdi ilham var Nathan'ın. Alev atışı var, misillemesi var, ışınlanı var. Bu ormancısı Benedetta. Saf girmem bence doğru karar olmuş. Çoğu yerde işe yaramayacak gibi duruyor ama bir yerde bir işe yararsa işte o zaman gerçekten işe yarar. Ne demek istediğimi anladınız bence. Nerede kimse yok şu anda. Yalnız benden çok bir gank beklemiyorsunuzdur inşallah şu anda. Helal olsun kardeşim. Anam, adamın adı Zırdeli. <laughs> Deli, deli. Hop. Tek geliyor mu? Tek geliyor mu? dört level yalnız. Franco da oraya geliyor. Hook'u yok fakat birazdan gelir diye düşünüyorum. Benim base attığımı düşünmüş bu eleman. Dur. dört olursak kesebiliriz. Alev atışlı ya. Hadi lan. Hadi lan. Hocam bak ben dördüm artık. Buna bir W atıp buraya gelsene. Gel buraya. Buraya bir gel be. Buraya bir yanaş be hocam. Ne olurdu ki şuraya gelseydin, kesseydik seni. Kötü mü olurdu be? Hı? Burak ayıp bak. Adam dört level olacak galiba. Oldu. Öldün sen. Ölmedin. Anam değmedi la. Vay arkadaş. Değmedi. Bu değil de Franco bana umarım fiske ulti atacak kadar zeki bir oyuncu değildir ya. İyi değil. <laughs> Daha kötüymüş. <laughs> Ulan hiç beklemiyordum, Allah da seni güldürsün ya. <laughs> <laughs> Mükemmel ya. Oy, adam resmen benim dediğimi duydu ve yo o kadar zekiyim bak yapacağım dedi ama yani keşke yapmasaydı. <laughs> Kardeş senin buff'ın gitti. Alo. <laughs> Çok iyiydi de bu kadar büyütimini bana niye? Hangi akla vermiş bu turşu? Ne alaka yani? Ha, önce bir kader saatini bitirek de. Daha da benim karşıma gelmez bu eleman. Oo. Lan hakikaten komikti ya. Kardeş. La vula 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 vula. Gösterdi ya. Herkes yukarı gidiyor. Ben de bir aşağı gidiyor. Ben de bir yukarı gideyim dedim de. Ne yazık ki. Şunu alalım. Bu artık para vermiyor değil mi ya? Önceden para mara da veriyordu bu.
You may laugh when I say this, but I want to decide
Teşekkürler. Ne? Ultiyle çaldı. <laughs> Özür özür dileme kardeşim. O senin rızkındır. O sana helal olsun. Hiç önemli değil. Sen oradan o adamı tutturuyorsan sana helali hoş olsun o kill yani. Hiç sıkıntı yok. Emin ol. Ultile.
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
Agam. Agam her şeyi attık yani. Öldürttün kendini. Ne yaptın? Niye böyle bir şey yaptın? Ben her şeyi kullanmıştım. Şimdi diyordur ya bir gelme Allah aşkına, ben yolumdaydım, ben işimi yapıyordum, sen geldin, senin yüzünden böyle şeyler oldu. Odette defol git buradan demediğini bırakmıyordur şimdi. Anam biri mi var burada? Çok güzel. Var mı gelen?
Maybe I
Uf, baba Odette'le taşıyoruz. Odette ile, Odette ile oyun taşıyoruz. Keyfimizdeyiz, yolumuzdayız, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Yakalıyorsun bu arkadaşı. Ölmem herhalde. Vallahi ölüyormuşum bu arada. Eyvah eyvah. Bir yakma makma yeseydik. Ula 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 ula. Şerefsiz. Var ya hissettim ya. Resmen hissettim yani böyle. Ah güzel de. üç yedi yüz farmım var. İyi durumdayım. Benim şöyle bir iddiam var. Odette. İşte bak başka ne var? Zesk. Mia. Layla. Ha, anladınız yani bu, bu tarz kahramanları oynayan adamlar. Arkadaşlar bunları iyi oynuyorsanız, main, main'inizse eğer, gerçekten iyi oynuyorsanız ama hani birisine ihtiyaç duymadan duymadığınız yerde de iyi oynayabiliyorsanız, biraz emek verirseniz oyunu gerçekten mükemmel oynayabilirsiniz. Çünkü bunlar oyunu okumak ve oyundaki tehlikeleri görmek zorunda olduğunuz kahramanlar. Eğer bunları iyi oynuyorsanız gerçekten her şeyi oynayabilirsiniz bence. Bir şans verin. Her şey çıkabilir oradan. Yalnız buradan durursam mid gider.
Güzel. Oha çok vurdum lan. Hakikaten çok vurdum. Neyse kardeş sana da bir kule hediye etmiş olduk. Al bakalım. Franco nerede? Franco gelse de arkasında kimse olamaz. Benedetta olabilir diyeceğim de. O da zor bir ihtimal be. Yaktır herhalde. Yaktır yaktır. Biz böyle düşünelim, böyle olsun. Güzel. Şimdi burada bekle bakayım. Ha bunu bir at.
Sometimes I really miss the apple pies in
Ulan nasıl kaçırdım onu? Bir şey diyeyim mi? Yani ulti atsa kesmiştik de ben W tutturamadım. Benim hatam aslında ya.
the river, the bushes, the rocks. All make me feel so
<laughs> Az yakında olsam ben sana neler yapacağım da yakında değilsin. Az yakında olsan. Bir fiske ulti koçum benim yapıştırdı. Eyvah. Bunu da böyle parçalarız. <laughs> Çok iyi. Allah. Boss geliyor. Boss uzak dur. İşte oyunda Nathan diye bir gerçek var. Birazcık o sıkıntı çıkartacak gibi bize. Oyun geneline baktığımızda. Hmm. Bence bunu alabiliriz. Vur bakalım. Ama yok çalar. Tamam. Tamam. Franco da geliyor. Kardeşim. Dur. Sen beni çekmezsin ya. Sen o kadar da kötü bir insan değilsin de. Sen bile göz göre göre öldün yani. Bildiğin göz göre göre öldün. Diyecek bir şey yok. Şimdi akıllı asa. Aslında diğer item ne önermiş o çocuk? Parlayan asa ve kar sıpası. Adalete gerek yok mu diyorsun? Şu oyun zaten pek gerek yok gibi. Ama normalde kar sopası yerine o da olabilirdi. Oyna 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 oyna.
Maybe I'll find
İkisini böyle dodge'layayım dedim de şeyini, rüzgarını. Gülmemeliyim, gülmemeliyim, gülmemeliyim. Başıma gelir, başıma gelir, başıma gelir. O da orada yakalandı mı? Yakalanmadı. Üçte üç mü geliyor? Ama bu çocuk bizi burada parçalar. Evet, Nathan'ın gerçek gücü birazdan ortaya çıkacak galiba. Hadi la, hadi la, vur la. E abi yani sen ne yapıyorsun orada? Kardeş kaç, adamın kaçacak bir şey yok. Kes şunu ha. Kes şunu. Ne bekliyorsun sabahtan beri? Neyse daha iyi oldu bu arada. Şu Moskov gank atamadık çocuğa ama yapacak bir şey yok. Yani Odette mümkün değil. Hani tank, daha doğrusu Angela benimle beraber oynayıp midi de ittirmedi. Oyun hep dışarıda kaldı. Ben de kendi ekmeğimi kendim çıkartmak durumunda kaldım. Pek bir yerlere gank atamadım. Yukarı gittik. Orada da adamı <laughs> öldürttük gerçi. Ama onun haricinde hep her yerde kendim iş yaptım. Ama şeyin farmı hala çok fazla. Nathan'ın. Ha, tabii yakaladığım anda ölecek bir pik ama yine de tehlikeli yani.
Çıkmadı ortaya.
Worth an adventure. Any adventure.
Ha bakayım şunu. Şuradan gelmez mi?
Maybe I'll
Ama yani ben de hep kaçırıyorum ya. Uf! Lan Vale'ı kestik yanlışlıkla ya. Çok iyi. Çok iyi be. O da ölsün. <laughs> Çok iyi de eyvah eyvah dur. Bu bela biraz büyük bela. Abi şu Nathan. Asıl bela Nathan. Nathan'ı nasıl keseceğiz? Bu arada ulti, ulti olsa şu an herkesi kekleyecek durumdayım. Tek yetenek kombosuyla kekleyecek mi dedim az önce? Tekleyecek durumdayım desek daha doğru olur. Orta koridor itilmese de olur ama şu an tapın bir tur itilmesi lazım. Bir üst koridora gidiyorum. Şurayı bir itelim abicim. Hop. Hop. Güzel.
really miss the apple
Güzel. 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 İşte o Nathan. Nathan nasıl yapsak ya? Franco olmasa çok rahat keserim de Franco var. Bir yere girdiğimde direkt ölürüm yani. Hadi lan. Hadi lan. Vale niye hep aynı yerlerde bana ölüyor? Ben anlamadım bu çocuğun derdini ya. Hani orada ne bekliyorsun hocam? Orada biri yok falan mı sanıyorsun sen? Hı? Orada biri var Vale. Orada biri var. sıfır yedi oldun Vale. Bu çocuk keser beni bu arada. Ama nasıl kaçıyor bak. <laughs> Beni gördün mü kaçıyor. Yin Odette'den kaçıyor. Evet. Mükemmel bir senaryo. Em, ufak bir los kok... La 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 la.
Ult is not ready.
Teşekkür ederim saflaştır. Şimdi buraya oynamamız lazım.
Turret has been destroyed.
Çok güzel. Devam et. Hemen Lord almamız gerekiyordu. Ama onu atmak zorundaydım arkadaşlar. Ölecektim yoksa ya. Hadi lan. Helal lan size. Devam et. Devam et Lord. Allah aşkına Lord Moskov. Eyvah. Vale de orada. Yakaladı. O da öldü. Lord. Yazayım da direkt görsün ya. Yoksa heh, gir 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 gir. Lord Lord kardeşim gel Lord'a canım benim. Gel tamam. Heh. Teşekkür ederim. Al şu Lord'u. Al Lord'u keyfine bak. Al Lord'u keyfine bak. Dediğim gibi Nathan'a ulaşabilirsem eğer zaten silerim haritadan. Fakat ulaşmak zaten asıl mesele. Şimdi kar sopası yapmak yerine buradan bir tane kan kanatları yapsam e bana biraz da ka- kalkan vermiş olur. Biraz can vermiş olur.
I'll find Lancelot.
E, kar sopasını kime kullanacağım ki? Yani kar sopasını bastım. Aa, Yin var aslında, iş yapar. Ama saflaştırı zaten bir yandan da onun için girdim. İyi ki saflaştırı girmişim. Yok abi. Benim çok işime yaradı yani şu ana kadar. Çok iyisin ama onu kesemezsin. Tamam. Ben buradan bunu bir sıkıştırırsam, bir yakalarsam bunu buradan.
The best and melody of swan.
Aa! yüz otuz dört. Kuleye vur seksin lan. Sek! Sek! Aslanım benim be. Çok iyisin.
This is a gift.
Hemen orta koridor, top, mid, her tarafa açın. Bot, her tarafa yürü yürü yürü. Nathan'ı kestik, daha ne olsun. Nathan var ya burayı acayip deflerdi ama şu anda büyük ihtimalle defleyemeyecekler.
True love is worth an adventure.
Deflerler mi?
Any team destroyed a
Deflediler. Minyon da çıktı şimdi. Tamam, garanti oynayalım. Tapı açalım o zaman. Ultim de yok şu anda, oraya gitmek istemiyorum. Ne olduğunu bile görmek istemiyorum açıkçası. Canım çekmesin oradaki fight'ı. Evet. Kim ölmek istiyor arkadaşlar? Yanıma gelsin. Ölmek isteyen şu an yanıma geliyor. Hemen. Hop. Oha. Hacı. Tamam, onu kestiysen sıkıntı yok ya. Bir şey diyeyim mi? Karsopam vardı biliyorum ama ben böyle bir hasar beklemiyordum ya. Ben böyle bir hasar gerçekten beklemiyordum. Çok fazla vurdular. Neyse, devamını getirdiler de Veil tutar mı burayı? Minyon da çıkacak. Eğer doğru ulti kullanırsa tutar ama yani bilmiyorum. Minyonları doğuyor. Fakat oyun bitti. Güzel. Oynadığım oyuna yakışır bir final olmadı. Bu bir gerçek. Lan bitmedi mi oyun yoksa? Biter biter. Bitmedi mi? La Beyze vurun la. Beyze vurun. Bitmedi. Anladım. Kardeş şimdi senin bir mavi vardı ya. O artık yok. Ona el koydum. Öncelikle bunu bir bil. Bunun yanında şimdi, şimdi hasar sanki biraz... Ama abi adamın adam konsantre yapmış. Bir yandan da ilham basıp oradan da can çalma aldı. Yani normal aslında karşılık vermesi. Ben hasarımı bir an küçük gördüm ama tamam, belki bir şeyler yapsam daha doğru hasar çıkabilir. Abi sıkıntı ya.
Our turret has been destroyed.
Güzel. Lord faktörü var agalar. Bakın Lord şu anda gidiyor.
Sometimes I really wish I had spies in the Take down the Lord. The enemy has slain Lord.
Lord gitti bile. Evet. Oyun lehimizdeyken bir anda aleyhimize döndü. Ve galiba kaybedeceğiz. Tamam, çıkın da bir hata yapmadan defleriz bence. İşte şöyle bir oyunda da şu anda ışınlanma ihtiyacı hissedeceğim. Çünkü ani hasarı ışınlanmayla verebilirim. Ama kesin ışınlanma girseydim de bu sefer şunu diyecektim.
Have you ever seen
Ah be, keşke Saflaştır'la girseydim, şu an buradan kaçardım falan. Bu tarz cümleleri duyarsınız.
Nasıl yapalım bilmiyorum. Adamlar koridorları da itmiyor minyonlar biriksin diye. Hiç hiç hoş değil. Hiç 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 hiç.
Don't tell anyone.
Güzel. Güzel. Aşağıda sen... Ya arkadaşlar şunlar hata bile değil gerçekten Volkan. Yapma kankam ya. Yani burada bulunup ölmenin bir mantıklı açıklaması yoktur bence be. Gerçekten yoktur Volkan ya. Ne yapalım item? O kim orada? Angela'yı da öldürttü. E, hepsi ayakta. E, ne kazandık biz daha buradan? Defleyeceğiz mi acaba hala? Şu esaret dursun bakalım üzerimizde. Kar sopası gelene kadar. Angela kusura bakma. Ah ne kadar medeni bir oyun.
True love is wherever, anywhere.
Eee, her şeyimi bozdular bu arada. Her şeyimi bozdular. Savaşlarım kötü gitti. Ultimi attığım yerde adam ulti attı falan filan. Yani beni parçalayıp bitirdiler şu anda. Buraya kötü oynadım. Buraya gerçekten kötü oynadım. Bakalım defleyebilecekler mi? Çok iyi. Ya Moskov yani dakika kaç oldu birader? Oyna artık daha canını yiyeyim ya. Atla ortaya ilhamı bas kes yani. Şunu, şunu da kesersiniz. Kesersiniz. Gerçekten kesersiniz yani. Ama işte yani hasar yok ki. Kimsenin derdi fokus atmak falan değil. Hadi lan. Abi adama niye gidip ölüyorsun daha bir daha? Çık da işte defleyelim da. Allah'tan minyonlar bizden taraf. Şu midi hemen it. İt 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 it. Tamam. Ulan minyonlar gidiyor da işte bitiremezler ki. Doğdu minyonlar. Nathan da base'i patlatmış. Ben de şunu bir alayım. Sıkıntı olan şey yine Lord öncesi oldu bunların hepsi. Lord'a gitsem beş kişiyi nasıl keserim? Abi, Nathan'ı yakalasan Nathan'ı kestikten sonra gerisinin bir kıymeti gerçekten kalmıyor diyecekken yalnız bunlar ya oynayamazlar. Ben hata yapıyorum şu anda. Ama risk almak zorundayım.
Your turret is under attack. Launch attack!
Ee, iki kişi kestim. Bak ikiye bir. Yapacak bir şeyim yok. Daha fazla yapabileceğim gerçekten bir şey yok. Yani yok. Ne oluyor? Oyna ama ulti yersen ölürsün işte. Franco'nun geldiğini göre göre. Ha, oyna lan Moskov. Hadi oğlum. Tara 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 tara. Koçum benim, git. Mid'den bitir. Mid'den bitir. Mid'den bitir. Bitti. <laughs> Güzel. Bravo. Elinize sağlık. Güzeldi. Ah. S yazalım. Yazamadan oyun bitti. Bakalım hemen oyun sonunun tablosuna, hasar tablosuna vesaire. M V P zaten almışımdır diye düşünüyorum. Puan yine bin doksanlardan bin on beşlere düştü. Bugün çok kaybettim ya. Çok kaybettim. on nokta beş puanla M V P almışım ama oyunun en yüksek puanı değil. Nathan var karşıdaki. Yani çok da absürt bir şey değil bence bu arada. Gerçekten çok güçlü. Hasar konusunda da o takımını birazcık daha fazla sırtlamış. Öyle gözüküyor. Hasarlarımız neredeyse aynı olmasına rağmen onun vurduğu hasar yüzde olarak yüzde kırk altı iken benim yüzde otuz iki. Çok fazla fark var. Böyle. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Her gün akşam altı, aksilik olursa yedi, en kötü ihtimalle sekizde video atmış oluyorum. Boşta geçtiği çok nadir oluyor tabii ki. Ee, video attığımda haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bir de oradan zil butonuna, bildirim butonuna basarsanız, oradan da tümünü seçerseniz attığım her etkileşimden, attığım her hikayeden, videodan vesaire, hikaye demeyelim videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel olsun. Allah'a emanet olun.